Bir defa burçlar doğru olsa dünyada 12 çeşit insan profili olur. Bu bir defa imkansız. Bu astrologlar kaç para alıyor acaba? <laughs> Kafayı kıran herkes tarot ve astroloji batağına düşüyor. <laughs> Selamlar arkadaşlar, ben Tuğba Karadayı Ulusoy. 10 senedir astrolojiyle ilgileniyorum. Profesyonel bir astroloğum, hatta uluslararası bir astroloğum. Eğitmenim ve danışmanlık veriyorum. Öncesinde kurumsal bir hayatta reklamcılık yapıyordum. Sonra astrolojiyle tanışınca mesleğimi artık astrolog olarak devam ettiriyorum. Bugün Sapien Yetkili Birinde konumuz astroloji. İlk soruyla başlıyoruz. Samet Turko sormuş. Bir defa burçlar doğru olsa dünyada 12 çeşit insan profili olur. Bu bir defa imkansız. Böyle bakarsan çok haklısın. Fakat biz insanları burçlara göre ayırmıyoruz. Doğum haritalarında bizim gezegenlerimiz var. Bu gezegenlerimizin içinde oldukları burçlar var. Dolayısıyla sizin gezegeniniz hangi gezegeniniz hangi burçtaysa ona göre davranış sergileyecek. Siz de tek bir burçtan oluşmuyorsunuz. Ay burcunuz var, güneş burcunuz var, yükselen burcunuz var, Mars burcunuz var. Sadece bu gezegenlerin davranış şekilleri 12 prototipe ayrılıyor. R Retro sormuş. Burcumun kova oluşunu iliklerimde hissederdim. Önceden belli bir yaştan sonra burçlar değişiyor olabilir mi? Yükselenim ne acaba benim? Bambaşka bir şeye dönüştüm ben. Şimdi şöyle, biz doğduğumuzda gökyüzünde bir haritamız çıkıyor. Fakat biz ilerledikçe gezegenlerimiz de ilerliyor. Biz buna ikinci ilerletim haritaları diyoruz. Ve aslında biz de gelişim gösteriyoruz. Nasıl ki bir çocukken elimizden şeker alındığında verdiğimiz tepkimizle 40 yaşında bir çocuk gördüğümüzde şeker verme tepkimiz farklıysa biz de gelişim gösteriyoruz. Yükselen burcunuzu söyleyebilmem için doğum tarihiniz, doğum saatiniz ve doğum yerinizi bilmem lazım. O yüzden ona bir şey söyleyemiyorum. Burçlar değişmiyor ama bizim ilerleyen dönemlerde tepkilerimiz değişiyor. Ervin Necibinger sormuş. Doğum haritası ne işe yarıyor diye. Arkadaşlar bütün programı buna ayırabilirim istiyorsanız. <laughs> Şimdi doğum haritası ne işe yarıyor? Bizim bir doğduğumuz anda harita çıkarılıyor. Buna da doğum haritası deniliyor. Ve bu doğum haritasında bizim gezegenlerimizin bulunduğu burçlar, bunların bulunduğu evler ve bunların kendi aralarında yaptığı açılar söz konusu. Aslında bunu şöyle düşünebilirsiniz. Hayat size bir oyun hamuru veriyor, tamam mı? Diyor ki pembe bir hamur veriyorum. Bu hamurla istersen kendine güzel bir ağaç yapabilirsin, istersen oyuncak yapabilirsin. Biz de bu doğum haritamızla bütün potansiyellerimize bakıyoruz. Pembe bir şeyle neler yapabileceğimizi gösteriyoruz. Burada çok küçük bir şey eklemek istiyorum. Bazen şöyle oluyor, işte sen şununla beraber olmamalısın, sen bu mesleği yapamazsın diye. Hayır, doğum haritası size bunu kesinlikle yapamazsın ya da yaparsın gibi bir şey söylemez. Nasıl yapabileceğinizi gösterir. Yani ben bu yaşımda tıp okumaya karar verirsem, gerçekten çok çalışırsam doktor olabilirim. Yani şartları zorlayabiliriz. Burada önemli olan nasıl oldu. Dolayısıyla doğum haritası da sizin hayatınızdaki potansiyelleri, yapabileceklerinizi, engellerinizi, blokajlarınızı ve hangi konularda çok iyi olabileceğinizi gösteriyor. Siz de bunu bir navigasyon kullanır gibi kullanabiliyorsunuz. Gizem Gönül Açar demiş ki bu astrologlar neden hiç güzel bir şey söylemiyor? Engelliyorum şimdi hepsini. Benim anksiyete bana yeter demiş. Çok haklısın ama ben söylüyorum. Şimdi şöyle, insan aklı aslında her zaman biraz daha negatife meraklı ve hep başımıza neler gelecek diye merak ediyoruz. Neler gelecekte de genelde kötü bir şey söylendiğinde biz onu daha fazla seçiyoruz. Oysa ki doğum haritası, yani şöyle düşünün, ben astrolojiyi nasıl kullanıyorum ondan bahsedeyim. Mesela kredi çekmeye gideceksiniz, tamam mı? Bir tane bankacı var orada güler yüzlü, bir tane bankacı var orada asık suratlı. Hangisini tercih edersiniz? Tabii ki gidersiniz güler yüzlüyü tercih edersiniz. Astroloji de size şunu anlatır. Der ki eğer yarın bu bu işlerini yapacaksan bu alanda destekleniyorsun ya da şu şu işlerini yapacaksan bu alanda biraz zorlanıyorsun. Astroloji aslında kullanıldığında kişiye çok fayda sağlayan bir sistemdir. Bunu böyle başıma ne gelecek gibi değil, nasıl kullanacağım şeklinde değerlendirirsen anksiyeten tutmaz anneciğim. Ota Scars demiş ki aynı burçtan insanlar mı birbirine ruhen çeker yoksa birbirine zıt burçlar mı? Burada aslında ben zıtlıkların daha uyumlu olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilişki dediğimiz şey iki zıt konunun bir araya gelip bir uyum oluşturması. Aynı burçtaki insanlar birbirine benzer ve genelde insanlar kendilerine benzeyen insanlarla beraber olmak istemezler. O yüzden zıt burçlar daha bize çekici gelebilir. Dasya Miko demiş ki bu astrologlar kaç para alıyor acaba? <laughs> Güzel soru. Şimdi böyle bir rivayet var, astrologlar çok kazanıyor gibi. Şöyle, hangi işte çok çalışırsanız çok para kazanırsınız. Astrologların kaç para aldığı da aslında astroloğun nasıl bir astrolog olduğuna göre değişir. Danışmanlık verebilir, eğitim verebilir, kitap yazabilir, içerik üretebilir. Dolayısıyla buna göre de aldığı para değişkenlik gösterir. Kadrajdaki sen demiş ki bakalım en uyumlu burçlar hangileri? Şimdi bu aslında çeşit çeşit. Mesela aynı elementteki burçlar kendileriyle uyumludur. İşte ateşler kendi işlerinde, topraklar, sular ve havalar. Fakat bence demin de söyledim bunu, zıt burçlar birbirini tamamlama konusunda şahanedir. Klepato demiş ki alçalan burç ne işe yarıyor, yükselen burç ne işe yarıyor? Yükselen burç aslında siz doğduğunuz anda doğu ufkundan yükselen burca deniliyor ve sizin motivasyonlarınızı, fiziksel sağlığınızı ve toplumun sizi nasıl bildiğini, ilk imajınızı temsil ediyor. Yani siz bir yükselen oğlaksanız ilk başta insanlara soğuk görünebilirsiniz ama yükselen yaysanız o geldi neşeli diyebilirler. Alçalan burç ise yükselen burcun tam karşısındadır ve tam karşısındaki burçtur dolayısıyla sizin insanları nasıl gördüğünüzü temsil eder. Mesela alçalan burcunuz yengeçse herkesi aileniz gibi, dost gibi görebilirsiniz anlamına gelir. Meltem Yusicim demiş ki astrolojik olarak 12 burç var ama astronomik olarak 13 burç takım yıldızı var. Çünkü burçlarla takım yıldızlar aynı demek değildir. Oradaki takım yıldızların boyutları değişkenlik gösterebilir ama biz mevsimsel zodya kullandığımız için her bir burç 29 derece 59 dakikadır, ortalama 30 deriz. Dolayısıyla biz tropikal zodya kullandığımız için takım yıldızlara göre değil, burçlara göre bakarız. Bunlar eskiden eşitti fakat sonra Dünyanın yalpalanmasından dolayı her 72 yılda bir derece kaydığı için takım yıldızlarla burçlar ayrıldı. Maide Nur Girgin demiş ki kim bu tarot ve astroloji bağımlısı arkadaşım ya? Neden Time'da sürekli güneş, yükselen, koç, terazi, yengeç, ikizler? Takipçilerime niyet postları görüyorum. Gerçekten bir halt olsa bu burç ile astrologlar kendi hayatlarını düzene sokardı. Rica ediyorum arkadaşlar, yapmayın. Şimdi burada bir şey ayırmak istiyorum arkadaşlar. Tarot ve astroloji aynı şey değildir. Birbirinden çok farklıdır. Tarotta kartlar kullanılır. Astroloji ise istatistik kullanarak tahminler yapar. Bu güneş işte bıt bıt takipçilerime niyet kısmının astrolojiyle hiçbir alakası yoktur. O yüzden burayı geçiyorum. <laughs> Astrologlar kendi hayatlarını düzene sokar diye ise gerçekten astrolojiyi doğru kullanan astrologların hayatları düzgün ilerliyor arkadaşlarım. Size bunu söyleyebilirim. Türk oğlu Memo 17 demiş ki faldır, büyüdür, astroloji falan bunlar toplumu çok kötü etkiliyor. Bu safsatalara göre demek istemiş herhalde. Hayatını planlayan kara cahiller var, çok yazık. Şimdi fal, büyü bir kenara koyuyorum. Astrolojiyle hiçbir bağlantısı yok. Şöyle düşünün, siz yatırım yapacaksınız. Borsada teknik analiz biliyorsunuz. Bunu kullanır mısınız, kullanmaz mısınız? Ben olsam kullanırım. Astroloji bize istatistiksel bir bilgi verdiği için biz de gezegen döngülerini kullanırız. Yani deriz ki bu dönem bu konularda zorluklar yaşanabilir, bu konularda kolaylıklar yaşanabilir. Bunu kullanıp kullanmamak size kalmış ama şunu da söylemek isterim ki astroloji aslında eskiden saraylarda vardı. Krallar, kraliçeler bunları kullanıyorlardı. Önemli bilim insanları bunları kullanıyordu. Bence bu kadar da cahil dememek lazım. Bir astroloji karşıtı daha geldi. Psikobilim diyor ki astrolojiye inanma ile zeka seviyesi arasında negatif bir ilişki var. Astrolojiye inanmayan kişiler daha yüksek zekalı olma eğilimindeler. Bir küçük bir şey yapacağım. Astroloji inanılacak bir sistem değildir arkadaşlar. Astrolojiyi kullanırsınız. Arkadaşıma şunu söylemek istiyorum. Kepler, İbn Sina, Galileo, Jung gibi isimlerde acaba yüksek zekalı olma eğiliminde değiller miydi demek istiyorum. Dediğim gibi bu bir araç, ister kullanır ister kullanmazsınız. Bu bir zeka göstergesi değildir. Ütopik Yıldız demiş ki doğum haritanızda 2, 5 ve 29 derecelerde konumlanmış gezegenleriniz varsa spot ışıkları altında olabilir, yani ünlenebilirsiniz. En basitinden sosyal medyada tanınabilirsiniz bir gün, yükselen de buna dahildir. Şimdi burada evet bazı dereceler destekli ama bazı burçlardakiler sıkıntılı olarak da çalışabilir. Yine ne kadar ünlenebileceğiniz haritanızdaki potansiyellerinize bağlıdır. Bence orada kişisel doğum haritanızı incelemeniz önemlidir. Akrep burcu erkeği hakkında bilgisi olan bir anlatabilir mi ya acil diye gülmüş arkadaş. <laughs> Zeynep 8 sormuş bu soruyu. Şimdi Akrep burcu biraz dikkat edilmesi gereken bir burç. Aslında Akrep burcunun en büyük kaosu kendiyle. Değişimi, dönüşümü temsil eden suyun sabit bir burcudur. Bu da demek oluyor ki aslında hafızası çok güçlüdür ve kalbi kırıldığı zaman bunu kolay kolay affetmez. O yüzden kindar derler ama aslında bir kriz varsa bunu çözecek olan da Akrep burcudur. Hayatı hep böyle bir survivor gibi yaşarlar. Dolayısıyla bir Akrep burcu erkeğine tavlama bilgisi vereyim sana burada. Biraz hayatında arıza çıkartırsan Aa, çözülecek problem var. Aa, ne güzel kriz var burada diye bunu kavlayabilirsin. Alyesk Astroloji demiş ki en toksik burç akrep sanıyorlar çünkü asıl toksik olan kova burçlarıyla tanışmadılar. Haklısın. <laughs> Neden haklısın? Aslında akrep burcuyla kova burcu birbirine antisyadır. Birbirlerine yansırlar. Bu da demek oluyor ki mesela işte en basit örnek nasıl yansırlar diyebilirsiniz. Akrep kriz kaos demektir. Kova toplum demektir. Bir yerde kriz kaos olduğunda kova bağırır. Kriz var diye toplumu uyarır. Dolayısıyla bunlar birbirlerine biraz ihtiyaç dahilinde yaşarlar. Haklı ama yani akrebin krizi kendiyle ama toksikliği kendiyle, kovanınki bayağı toplumla, yani toplumla kavga ediyor bunlar. Baş belası yım ok demiş ki ne yani astroloji yalan mıymış? Astroloji yalan diyemiyoruz arkadaşlar. Çünkü çalıştığını birçok kez gördük. Zaten astrologlar da aslında gözlemci. Biz her şeyi gözlemliyoruz. Geçmişte bu olmuş, gelecekte bu olabilir diyoruz. Kenan Koç 9. Bugün baktım. 6 burcun özellikleri arasında zeki olmak var. Toplam 12 burç olduğuna göre dünyanın yarısı zeki, diğer yarısı da <laughs> gayretli değil. <laughs> Şimdi hepimizin haritalarındaki zeka göstergesi değişiklik gösterir. Biz bir insanın ne kadar zeki olduğuna Merkür'üne bakarız. Üçüncü evine bakarız. Haritasındaki İkizler Burcu'nun olduğu yerleşime bakarız. Ama zeka biraz problem çözme becerisi olduğu için herkeste vardır bu ama ne kadar zeki olduğu yine kişisel haritalara göre değişkenlik gösterir. Yoksa her burç zekidir. <laughs> O da ayrı bir konu. Yiğitçe demiş ki o değil de 19 Şubat hangi burç oluyor? <laughs> Bu çok eğlendiğim bir konu. Ne zaman güneş bir burca girse ama benim doğum günüm daha gelmedi, sen niye akrepleri <laughs> söylüyorsun diye. 19 Şubat genel olarak balık burcudur arkadaşlar. Ama her sene güneşin o burca girişi değişebilir. Eğer böyle sonlardaysanız işte 19 Şubat, 20-21 Mart, 20-21 Nisan bir web sitesine girip doğum saatinizi de girin. Çünkü böyle saatle de değişiyor, dakikayla değişiyor. Kendi güneş burcunuzun ne olduğunu öğrenebilirsiniz. Yüzüm kurudu demiş ki son 25 senedir devamlı burçlar değişiyor, yeter artık. <laughs> Aslında burçlar değişmiyor fakat kullanılan sistemler farklı. Yani Vedik astrolojisine göre daha farklı bir sistem kullanıyorlar. Onlar sideral kullanıyorlar. Biz tropikal kullanıyoruz. Aramızda 24 derece fark var. Aslında burçlar değişmiyor. Yani böyle bir bilgi biraz safsata gibi geliyor bana. Sadece baktığınız sisteme göre değişkenlik gösteriyor. Yol açan Ebru demiş ki ben anlamıyorum neden 12 burç, o son burcu bulmayacaktınız Babilliler. Eğer burada balık burçlarına sataşıyorsan haklısın. <laughs> Şimdi 12 burç aslında mevsimler ve mevsimlerin giriş, öncü, sabit, değişken şeklinde baktığımız için 4 mevsimimiz var, 12 ayımız var. Dolayısıyla 12 burcumuz var. Balık burçlarına da çok sataşıyoruz. Ben de sataşmadan duramıyorum. Tayfun Kaya bu burçlar neye göre belirleniyor ki demiş. Babillilere soracağız. Sümer'den geliyor bu hikaye aslında. Demin de söyledim aslında bunu. Zodyak'taki mevsimlere göre bunlar belirlenmiş. Ara Habaki 147 demiş ki Ay burcu ne anlama geliyor? Ay burcu bizim bu hayattaki ihtiyaçlarımızı, bilinçaltımızı, farkında olmadan davrandığımız güdüsel davranışlarımızı, anneyle ilişkimizi, aile bağlarımızı gösterir. Dolayısıyla ay burcunuza bakarak, yani ay gezegeninize bakarak hangi burçtaysa Bütün bu konuları o şekilde gerçekleştirebileceğiniz anlamına geliyor. And Fade Out Again demiş ki yükselen ve alçalanın birbirine zıt burçlar olmasının şipşaklığı. Astroloji aslında dualitelerin toplamıdır. Her zaman her şeyin bir tezi olduğu gibi antitezi de vardır. Dolayısıyla yükselen burç buradan yükselirken buradan alçalan burcunda zıt olması şapşiklik değil, bunun matematiksel bir hesap olduğunu gösterir. Azize Tarot'un demiş ki kızlar hemen ChatGPT uygulamasına girip sol üstte tıklıyorsunuz. GPT'leri keşfete girip astroloji yazıp ilk çıkana girip doğum haritası veya solar harita yorumlatıp aklınıza gelen şeyleri soruyorsunuz. Danışmanlık almış kadar olmasanız da gayet tatmin edici yorumlar yapıyor. Keşke hayat bu kadar kolay olsaydı Azizeciğim. Ama hikaye bu değil. Çünkü öngörü yaparken birden fazla tekniği inceliyoruz biz. Bir de şöyle bir şey var. Danışmanlıklarda bunu da yapıyoruz. Bir gezegen yerleşimin minimum 10 tane anlamı var. Burada önemli olan danışanınız o gezegeninizi nasıl kullanıyor? Mesela diyelim ki kişinin ayı Akrep Burcu'nda. Kişinin ailesiyle krizleri de olabilir. Köklü bir değişim dönüşüm yaşamış da olabilir. Belki bu işte 4. evine geliyordu. Bir göçmenlik olabilir. Burada biz danışana sorarız. Hani senin ailenle aran nasıl diye. Benim ailemde şifacılar vardır, işte doktorlar vardır, cerrahlar vardır diyorsa o aslında ay akrebin güçlü yanını kullanıyordur. Biz deriz ki bu konuyu çok deşmemize gerek yok. Ama işte benim annemle ilişkim çok krizlidir, ailemden nefret ederim gibi şeyler söylüyorsa deriz ki aslında seni dönüştüren bir aile yapın var. Bunun farkında mısın? ChatGPT size bu soruları sorar mı? Sizin gerçekten haleti ruhiyenizden anlar mı? Nasıl kullandığınızı bilir mi? Ben bunu bilmiyorum. Ben hala burada bir insandan danışmanlık alınması gerektiğini düşünüyorum. Nikimde değil demiş ki 70 IQ canım seninkinin doğum haritasına baktım sizden olmaz. 100 IQ burçlar yalan, 130 IQ astroloji kadim bir ilimdir. Burada deminki arkadaşa selam çakıyorum ve diyorum ki <laughs> evet, astrolojiyle ilgilenen çok başarılı dahi insanlarımız da olmuş, araştırabilirsiniz. Cecilia Chi, şöyle astrolojiye inanmıyorum diyenlerin ağzına vurasım geliyor. Arkadaşlar kimse size silah zoruyla inanacaksın falan demiyor. İlk önce şunu idrak edin, astroloji inanacak bir şey değil, anlaşılması gereken bir ilim. Anladığınız kadar konuşuyorsunuz siz de senin ağzın bal yesin. <laughs> Evet arkadaşlar, astroloji bir inanç sistemi değil. Ya hatta ben bunun geyiğini yapıyorum. Bana astrolojiye inanmıyorum dediklerinde ben de İspanyolcaya inanmıyorum diyorum. Ne demek diyorlar. O da bir sembol dili, bu da bir sembol dili. Biz gezegenlerin sistemine bakıyoruz. Geçmiş, gelecek. İspanyolca'da da işte Türkçe'de bir kelimenin karşılığı neyse, gezegenlerin karşılığı neyse sembolün anlamı da budur şeklinde bakıyoruz. Seni çok sevdim canım benim. Öz Özge demiş ki ya ilişkilerde burç uyumu yok ya da ben uyumsuz biri. <laughs> Şimdi şöyle.
Ya bir doğum haritası size örnek göstereyim. Şöyle bir şey arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum. Şimdi bu sizin haritanız. Burada tek başına bir burca bakmak çok da doğru değil. Yani bir mesela kadın haritasında evlenmek istediği erkek modelini Güneş gösterir. Hoşlandığı erkek modelini Mars gösterir. Erkek haritasında evlenmek istediği kadın modelini Ay gösterir. Hoşlandığı kadın tipini Venüs gösterir. Biz bunların hepsinin kombinasyonlarına bakıyoruz. Yani güzellik geçicidir. Bence 70 yaşında konuşmak da önemlidir. Ben Merkürlerine de bakarım. İnançlar önemlidir. Jüpiterlerine de bakarım. Dolayısıyla ilişkilerde burç uyumu yoktan ziyade benim haritam ne tarz etkileşimlerle beraber olabilir ya da ben nerelerde takılıyorum da ilişkileri tam olarak çözemiyorum diyebilirsiniz. Avukat Ergün, <laughs> kıymetli astrologlar, sizin anlattıklarınızdan anladığıma göre bizim gün yüzü göreceğimiz yok. Ay tutulması, Koç dolunayı, Venüs retrosu, Esenyurt metrosu. Biz ne zaman düzeleceğiz? <laughs> Düzeleceğiz inşallah be. <laughs> Bu çok güzel, bunu bana çok yolladılar. Ya şimdi şöyle, yani dünyaya baktığımızdan beri, kurulduğundan beri hiç böyle bir aydınlık ve mutluluk çağı olmamış. Zaten hani bizim inancımıza göre de burası bir sınav çağı. Burayı başımıza ne felaket gelecek demek yerine evet şu dönem şunlara dikkat edeyim. Koç dolunayı varmış, biraz agresif olabilirim, biraz sinirlerime hakim olayım. Koç spor yapmak demek spor yapayım. İşte Venüs retrosu varmış, şu an ilişkimde kafam attı, küseyim gideyim gibi değil. İlişkilerimde biraz değer konularının üzerinden geçeyim şeklinde kullanırsanız, yani zamanı yönetirseniz düzeleceğiz. Gaga Haber demiş ki kafayı kıran herkes tarot ve astroloji batağına düşüyor. <laughs> Burada küçük bir anekdot anlatmak istiyorum. Yine tarotla astrolojiyi ayırıyorum. Fakat benim bir arkadaşım astroloğa gitmişti ve ben çok realist bir insanımdır. Bu astroloji yanlış. Ben size bunun yalan olduğunu ispat edeceğim diye astroloji eğitimi aldım 3 sene. Ve sonrasında bu batağa ben de düştüm. Aslında kafayı kıran değil, hayatın anlamını arayan ya da bu yalan ya deyip astrolojinin nasıl çalıştığını gören herkes bu batağa düşüyor arkadaşlar. Astronot 123 demiş ki doğduğunuz gün karakteriniz üzerine fazlasıyla etkili olabilir. Pazartesi Ay, Salı Mars, Çarşamba Merkür, Perşembe Jüpiter, Cuma Venüs, Cumartesi Satürn, Pazar ise Güneş günüdür. Mesela Ay gününde doğanlar hayata karşı bakarken daha duygusal bir yapıda olabilirler. Doğru, gezegenlerin yönettikleri günler vardır. Mesela anlaşma sözleşme yapacaksanız Merkür günü olan çarşamba gününü kullanabilirsiniz. Evlilik için mesela cuma günleri daha tatlıdır cumartesiye göre. Katıldığım bir astrolojik bilgi. Kedi astrolog demiş ki konu aşk olunca güvenilmez yarı yolda bırakır dediğin burç hangisi? Ben linç yemek istemiyorum arkadaşlar. Bu konuda anlaşalım. Fakat şimdi yarı yolda bırakır dediğinde ben biraz değişken burçları düşünürüm. Neden? Çünkü bunlar tam bir yola çıkarsınız. Aklına başka biri gelir. Başka bir hikaye gelişebilir. Değişken burçlar bir tık daha yarı yolda bırakabilir ama onların mizaçlarında vardır. Siz de yola çıkacağınız insanlara dikkat edin. Kimdir bu değişkenler? İkizler, yaylar, başaklar ve balıklar. Mühendisyen demiş ki uzmanlara göre en yalancı burç Oğlak Burcu seçildi.
Kim bu uzmanlar? Bir kere yalan konuşmak mitolojiden de belki bilebileceğiniz üzere Merkür'ün işidir. Kendisi böyle hatta hırsızlıkla da bağlantılıdır, dalaveresiyle de bağlantılıdır. Ve Merkür'ün yönettiği iki tane burç vardır. Arkadaşlar lütfen bu insanlara yalancı demiyorum. Baştan anlaşalım ama hani en yalan söyleme potansiyeli olan burçlar derseniz Merkür'ün yönettiği İkizler ve Başak derim. Bir de Merkür'ün zararda olduğu Balık ve Yay burçları da bu konuda biraz adları çıkmış olabilir. Astro Atalisoy demiş ki en sinirli burçlar ateş grubu değildir. Onlar hemen harlar ve kolay söner. Siz hiç toprak grubunun sinirine şahit oldunuz mu? Onlar patladıktan sonra o toprağı kökleyip budamadan alandan ayrılmaz. Ateşler aslan, yay, koç, topraklar boğa, başak, oğlak. Altına imzamı atarım. Yani gerçekten hani ateş söner, iner ama toprak bir deprem yaratır ki durur durur. Çünkü toprak elementi katı bir element. Çok kolay harekete geçmez ama harekete geçerse de siler süpürür. Çok haklı. Sacramentum demiş ki ateş grubu burçları aslan, koç, yay, ride or die mentalitesine sahip olduklarından hiçbir şey yıldıramıyor. Evet. Çünkü bunlar da ateş aslında kontrol edilemez, öngörülemez demektir. Hedefine ulaşana kadar asla yılmazlar. Evet sevgili arkadaşlar, umarım sorularınıza tatlı bir şekilde cevap verip kafanızdaki soru işaretlerini çözebilmişimdir. Ben Tuğba Karadayı, Sapien ailesine beni davet ettikleri için çok teşekkür ederim. Yetkili birinde bugünkü konumuz astrolojiydi. Görüşmek üzere.